Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda rengarenk ağaçların, pırıl pırıl derelerin olduğu bir orman varmış. Bu ormana Gökkuşağı Ormanı denirmiş. Çünkü her sabah gökyüzünde rengarenk bir köprü açılır, bütün hayvanlar onun altında oynarmış. Ormanda cesur tavşan Lilo Bilge, kaplumbağa Tofi ve şarkıcı kuş Mimi yaşarmış. Her gün birlikte oyun oynar, şarkılar söylerlermiş. Bir sabah uyandıklarında gökyüzü griymiş. Renkler yavaş yavaş solmuş ve gökkuşağı kaybolmuş. Orman sessizleşmiş, hayvanlar üzülmüş. Lilo hemen ayağa kalkmış. Arkadaşlar, renkleri bulmalıyız. Yoksa ormanımız bir daha asla eskisi gibi olmayacak. Lilo ve arkadaşları maceralarına başlamak için kararlı bir şekilde ilerliyorlar. Orman zemininde yürürken ağaçların arasından renklerin belirmeye başladığını görüyorlar. Bir grup orman canlısı Lilo'nun planını dinlerken endişe ve umut dolu gözlerle ona bakıyor. Sonra parıldayan bir nehre gelmişler. Nehirde rengarenk balıklar varmış ama su bulanık olduğu için balıklar mutsuzmuş. Mimi şarkı söylemeye başlamış. Şarkıyı duyan balıklar neşelenmiş, su berraklaşmış. Bir anda gökyüzüne mavi renk geri dönmüş. Mimi nehir kenarında durup neşeyle şarkı söylemeye başladığında balıklar suyun altında dans etmeye başlamış. Su her notada berraklaşırken gökyüzü yeniden maviye bürünüyor ve her şey canlanıyordu. Yolculuk devam etmiş. Bu sefer karanlık bir mağaraya varmışlar. Mağaranın duvarları kristallerle kaplıymış. Lilo cesaretini toplamış, mağaranın içine girmiş. Karanlığın içinde kırmızı ışık saçan bir taş bulmuş. Böylece gökyüzüne kırmızı renk geri dönmüş. Lilo'nun elindeki taş mağaradaki duvarları aydınlatmaya başlamış. Her yer rengarenk ışıklarla dolmuş ve Lilo bu güzelliğin içinde kaybolmuş. Sonunda büyük bir dağa gelmişler. Dağın zirvesinde ışık ejderhası yaşıyormuş. Ejderha gökkuşağının renklerini koruyormuş. Ejderha önce çok yalnız ve hüzünlü görünmüş. "Kimse benimle arkadaş olmak istemiyor," demiş. Lilo, Tofi ve Mimi ona yaklaşmış. "Biz senin arkadaşın olabiliriz." Ejderhanın gözleri parlamış. Ejderhanın gözleri parlamış. Çocuklar birlikte gülmeye ve hikayeler paylaşmaya başlamış. Ejderha şimdi daha mutlu bir şekilde uçmaya başlamış. Ejderha mutlu olunca bütün renkleri geri salmış. Gökkuşağı gökyüzüne yeniden yayılmış. Orman ışıl ışıl olmuş. Hayvanlar şarkılar söylemiş, dans etmiş. Herkes çok sevinmiş. O günden sonra gökkuşağı hiç kaybolmamış. Çünkü dostluk, paylaşma ve cesaret ormanı korumuş. Masal da burada bitmiş. Gökkuşağı ormanı hep mutlu yaşamış. Ormanın derinliklerinde hayvanlar her gün birlikte oyun oynar, şarkılar söyler ve dostluklarının tadını çıkarırlarmış. Gökkuşağı onların kalplerinde sürekli parlayan bir umut simgesi haline gelmiş.